Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zorlu Yarış'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Hadi sekizinci bölümden devam edelim. Hemen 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 hemen. Aşağı var. Sen kaçırım. Bu bu bu. Aşağı indiriyorum. Hı hı. Çarpı. Tamam tamam. Hayır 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 hayır. Alayım. Alamadım, alamadım. Tekrar edeceğim, tekrar tekrar. İndim. Arabanın sonuna kadar çökledim. Hın, cın, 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 şudum. Cın, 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 cın. Şey olmadı, şey olmadı, şey olmadı. Hayır, hayır, hayır. Başla, başlat diyor. Ters şey alayım. Benzini doldurup bir yerde. Gaz uçtu uçtu. Kanatları çıktı, araba uçtu bir de. Hın hın hın. Hın.
Hayır. O hayır. O kanguru gibi zıpladım. Ben değil, oyuncak zıpladı araba. Oyuncak araba bu. Niye ayakları çamur sanıyorsunuz? Oyuncak araba bu. Oyuncağımı dışarı çıkartmamalıydım. Hmm. Hayır. Patladım. Hep geriye bastım ya. Geriye basmama gerekiyordu. Hayır, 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 hayır. İkisi daha geçemiyorum. Kıldı arabanın farları. Viyu viyu viyu. Yavaşlatabildim. Ya var ya, arabamın kafası şey yapıyormuş, gidiyormuş. Olamaz, bir bölümünü bile daha zor geçiyorum. Oysa ki diğer bölümler daha kolay. Ya Allah aşkına bir tane var ya, bazen bug oldu. Çatır yapılmadı, gidilmedi. Böyle tel çarpsam bile araba bozulmadı. Eğer şu yüzdendir. Arabayı çok iyi yapmıştım.
Geçtim. Şunu alayım. Ye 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 ye. İlk defa düştüğüme seviniyorum. Alamadım. Düştü. Tamam. Ya bu ne? Arabalar isteyerek düşmüyor bence. Olmaz tamam. Bundan sonra diyeceksiniz ki lan sen isteyerek yaptın. Lan demiyorum, özür dilerim. Hadi hadi hadi. Herkes geçebilsin. Bu oyunda üç yüz, hepsi üç yıldız yapmak istiyor. Ama oyun izin vermiyor. Ve yedi tane şahsım ha evet iki tane. Bak bak. Bekle bir dakika. Bir dakika. yüz yirmi saniye sonra. Tamam. Şimdi biliyorum ya. Göstermene hiç gerek yok. Öyle zor geçtim.
Herkes gerçeği bilsin. Sizi benden bir Ah, sen kurtardı beni oyun. Sadece dümdüz gideceğim. Olamaz. Ben bir oyunu bile zor bitireceğim. Herkes kendi bilir. Size benden bir tavsiye. Hayır, hayır. Bunda da iki yıldız yaparım, ne olmuş? Hayır, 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 hayır. Çıkmış, mamam, çıkmamış. Çıkmış, çıkmış. Herkes gerçeği bilir. Size benden bir tavsiye. Tür. Evet. Şu parayı görmeyin. Ben parayı görmenizi istemiyorum. Görmüyorsunuz değil mi? Evet, görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz varsa yetmiş. yetmiş yetmiş. Çok Hmm. Bunlar çok kötü. Bunu hiç olmayın bence ya. Ateş patlıyor. Ve ben bunları geçemedim. <laughs> Sekizi bile zor geçtim ya. Yani video bu kadar. Bir bölümü bile zor geçtim gördünüz. Yani ben noobum, noob, noob. N O O B. O zaman arkadaşlar videom bu kadar. Daha fazla araba videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bir dakika. Görüşürüz.